Balkon gündeminden herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte e, Fenerbahçe'nin gündemini konuşacağız. Ali Koç'tan konuşacağız. Fenerbahçe'nin transferlerinden ve belki de bu sene şampiyon olabileceği seneden bahsedeceğiz. En çarpıcı transferi bence kesinlikle Kerem Aktürkoğlu. Çünkü Fenerbahçe öyle bir transfer yaptı ki hem Şampiyonlar Ligi'nde bir çalım yedi hem de belki de Türkiye'nin en iyi sol kanat oyuncusunu almış. Hem skorer bir oyuncu hem de kaliteli bir kumaşa sahip. Fenerbahçe'ye katkı kesinlikle büyük katkıları olacaktır. Ama gelişi biraz sıkıntılı oldu. Gerçekten Fenerbahçe'de yani hani böyle bir geliş çok belki de hiçbir futbolcu yaşamamıştır. Ee, Şampiyonlar Ligi'ne on yedi seneden sonra katılan bir takım maalesef o takıma gol atıp sonra da Fenerbahçe'ye gelmek ironi gibi bir olay oldu. Ama yine de Fenerbahçe'mize Kerem Aktürkoğlu hayırlı olsun. Büyük katkılar sunacağına kesinlikle eminim. Sadece bununla da tabii ki bitmiyor. Öyle transferler var ki e, hiç hız kesmedi. İkinci transfer, gerçi peş peşe transferler geldi. Bunlardan birisi de Nene. Geldiği günden bir gün sonra mı iki gün sonra mı da harika bir gol attı Nene. Gerçekten çok fiziği güzel, sağlam bir futbolcu. O da Salzburg'dan on sekiz milyon euroya gelmiş. Evet, tabi Nene'den bahsederken orta sahada, orta sahaya da Archie Brown geldi. Geldiği gibi goller, asistler. Gerçekten beklentinin üzerinde bir performans sağladı Archie Brown. Ona da çok gerçekten ben bir Fenerbahçeli olarak çok güzel tebrik ediyorum. Helal olsun. Gerçekten çok güzel goller attı. İki tane de flash transfer var. Birisi Ederson, birisi de Asensio. Gerçekten taraftarlar belki de Ali Koç e, seçim ile ilgili sıkıntılar yaşayabileceğini düşündüğü için bence böyle bir şeye kalkıştı ve üst üste peş peşe transferler duyurdu. Bunlardan birisi de Ederson, ardından da Asensio.
Ederson yıllık maaşı on bir milyon euro falan deniliyor ama toplam maliyet Uğurcan'ın fazla gibi falan gözükse de aslında başa başlar. Ederson'un da maaşı yüksek olduğu için gene şeye geliyor yani Ederson'un da yüksek. Aynı şekilde Asensio'da Asensio'da sekiz veya on milyon civarı falan bir paraya Fenerbahçe'ye transfer oldu. Yani uzun zamandır Fenerbahçe'de böyle kaliteli bir e, kadro ben görmemiştim. Skriniar, Archie Brown, Asensio, Talisca, John Duran, yani işte kalede Ederson, hele Kerem Aktürkoğlu gibi kanat varken yani zaten forvetimiz El, El Nesyri var. Yani uzun zamandır böyle kaliteli bir Fenerbahçe kadrosunu gördüğüm için çok mutluyum. Ve bunun da bir videosunu yapmak istedim. Yani belki ben kendim şahsen bir Fenerbahçeli olarak yani Fenerbahçe'nin e, çok büyük bir camia olduğunun, Fenerbahçe'nin çok daha güzel şeyleri hak ettiğini düşünüyorum. Çok daha güzel futbolcular yetiştirebileceğini, çok büyük futbolcularla çok iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Ve e, bunu herkes bilincindeydi. Ama maddi açılar, yönetimsel aç- açıdan sıkıntılar yaşandığı için bir türlü bu o, kaliteye ve e, güçlü duruşu elde edilemedi. Zaten Mourinho da sıkıntılar çıkardı. Yani bence Mourinho özellikle son döneminde tamamen tazminat kovalamak için e, şeyler yapmış da olabilir diye düşünüyorum. Bundan sonra gelecek teknik direktör, şu an belki de teknik direktör arayışındadırlar. Belki de İsmail Kartal'la da anlaşmış olabilirler. Ama öyle güzel bir kadro kuruldu ki bence şu anda şampiyonluk en azından U E F A'da belli bir yerlere gelerek ve şampiyonluk ile belki taçlandırabiliriz. İşte bu ligde olabilir ya da U E F A'da çeyrek final, yarı final olabilir. Yani bu kadro bir şeyler e, beklentisi içine Fenerbahçe camiasını sokabiliyor. Kalemiz çok sağlam, forvetimiz çok sağlam, orta sahalarımız çok sağlam, işte defansımız çok sağlam. Yani bir güven veriyor yani. Güzel bir teknik direktör ile çok güzel e, galibiyetler alınabilir bu takımla. Ve uzun zamandır bu camia böyle bir takımı aç yani.
İnşallah çok güzel bir kadro. Ben umuyorum ki çok güzel galibiyetler alacağız. Evet, lige Göztepe yenilgisiyle başladık. Bence bu çok kötü bir şeydi. E, gene Mourinho'dan kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü belli oyunculara çok fırsat tanınıyor ve çok öne çıkartılıyordu. Ama belli oyunculara ise hiç bir önemsenme yoktu. Yani atıyorum mesela İrfan Can'a hiçbir fırsat tanınmadı. Yani bu İrfan Can nerede yani dedirtiyor Fenerbahçelilere. Ben bir Fenerbahçeli olarak İrfan Can'ı mesela görmek istiyorum yani. Tamam yani bu adam belki eksikleri olabilir de bu adam yani hiç oynamayacak kadar bu adam ne yaptı yani? O yüzden böyle güzel bir Fenerbahçeliler için böyle güzel bir video yapmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Fenerbahçe camiasına bu güzel oyuncular hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Fenerbahçelilerin güzel bir sezon geçirmesini diliyorum. Tabii ki kendimi de katıyorum buna. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.